İyi günler. Ee, şimdi CEYD-A'nın telefon çağrılarında kimden geldiğini söyleme örneğine bir bakalım. Önce e, CEYD-A'yı açıp e, uygun ayarı olup olmadığına bir bakalım. E, ayarlardan e, telefon görüşmesi ve S M S'e bastığımızda şu anda sesli çağrı tuşla aç e, ayarının aktif olduğunu görüyoruz. Bu ne demek oluyor? E, çağrılar, telefon çağrısı sesli okunuyor ve siz tuşla, normal telefon tuşu da açar gibi açıyorsunuz. Bir onu deneyelim bu aktifken. Telefonumuzda e, kapalı olduğunu farz edelim ve telefon şu anda başka bir telefondan arıyorum.
Sahibin arıyor, sahibin arıyor, sahibin arıyor, sahibin arıyor.
Efendim, alo, tamam.